Akıntı hızı sabit olan bir nehirde akıntıya göre sabit hızla yol alan bir motorlu tekne akıntı yönünde giderse 8 saatte 96 kilometre yol gidiyormuş. 8 saatte 96 gidiyorsa 1 saatte 12 kilometre yol gider. Peki bu 1 saatte gittiği yol nedir arkadaşlar? Teknenin hızı artı akıntının hızıdır. Saatteki hızları. O da neymiş bakın? 12 kilometre. Aynı yönde giderse ne yapıyoruz? Topluyoruz. Akıntıya ters yönde giderse bunun saatteki hızı teknenin hızı eksi akıntının hızı olur. O da neymiş bakın? 8 saatte 56 kilometre ise 1 saatte 7 kilometredir. Demek ki 1 saatte farkları 7 kilometre. Alt alta topladığım zaman bakın akıntı gitti. 2 tane teknenin hızı, yani daha doğrusu 2 tane değil de 2 çarpı teknenin hızı 19. Burada teknenin hızı 9,5'tur diyoruz. Saatte 9,5 kilometre. Peki bizden ne istiyor? Akıntının hızını istiyor. Teknenin hızını 9,5 bulduk. Yerine yazdığımız zaman, şurada yerine yazdığımız zaman akıntının hızını da ne buluruz sevgili arkadaşlar? 2,5 kilometre buluruz diyoruz.